Çok müthiş yağıyor. Az önce bir şimşek gürledi. Oo, söyleyince daha da çok hızlı yağıyor. Videoda yemek videosu oldu. Tayvan'a özgü yemek yöresi oldu. Yeni bölümdeyiz ve yeni bölümde maceralarımız aralıksız bir şekilde her dakikasıyla devam etmekte. GoPro'nun ne kadar bataryası biterse bitsin, bitene kadar da ben tüm dakikaları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Havalandan indik, işimizi gücümüzü hallettik, bagajı bitirmiştik. Tabi özet geçtim hemen. Daha sonra Taipei bölgesine geçmemiz için ticket almalıyız. Ticket için de bus station'a geliyoruz. Hemen alt kata iniyoruz. Yani çıktığımız yerden hemen alt kata iniyoruz. Alt katta direkt otobüsü ayarlıyoruz. Ve bu da 105 Taiwan dolar yapıyor. Bilginiz olsun. Yaklaşık 35 kilometrelik bir yolumuz var. Oradan sonra görüşmek dileğiyle. Tabi biletler bunlar. Nerede inecekmişiz? Taipei Main Station'da. Orada görüşürüz. Ve ne yaptık? Taipei Station'a geldik. Burası Taipei şehir merkezinin göbeği. Ben daha şimdi indim. Ancak çok açım. Karnım çok aç. Benim derhal bir şeyler atıştırmam gerekiyor. Kalori kazanmam gerekiyor. Ve ekipmanlarımı şarj etmem lazım. O yüzden böyle bir yere geldik. Burası orta göbek ve güzel. Güzel ancak hava çok nemli. Aşırı nem var. Muhtemelen yağmur da yağabilir. Bugün yağmurla karşılaşabiliriz. Gelen giden de çok olduğu için ben derhal şöyle alana geçeyim. Biraz göstereyim size etrafı. Ancak ilerleyen dakikalarda bunları daha da çok sizlere yansıtacağım. Etrafı daha çok göstereceğim. O halde ne diyoruz? Bir yer bulana kadar, bir şeyler atıştırana kadar görüşmek dileğiyle diyoruz. Herkes olduğu gibi özgürce sigara içemiyor. Burada sigara içme alanları var. Gördüğünüz üzere insanlar sigarasını içip küllerini ve izmaritlerini buraya atıyorlar. Hello sir. Ve bunun diliminde indiğim yer station'dı zaten. Ben size söyledim burayı. Taipei Station. Burada indim. Normalde rotam burası değil, yol burası değil. Burayı size göstermek için geldim. Hemen kamerayı çevireyim.
Böyle bir alan. Ve böyle bir alanın da minyatür tarzı bir şey yapılmış. Görüyorsunuz. Metrolar da böyle. İçerisine pek girmedim. Denemedim de. Otobüsle geldim. Size ancak karşıyı gösterebilirim. Karşı nostaljik gibi duruyor ve güzel duruyor. Hemen sizlere Taiwan hakkında ufak bilgiler vermek istiyorum. Kısa özetle söyleyeyim. Burası Doğu Asya'da bulunan adacık bir ülke. Burası resmi olarak Çin'e bağlı. Yanlış duymadınız. Ancak bunun ayrılma, bağımsızlığını elde etme süreci 1949 yılında gerçekleşiyor. Çin iç karışıklık, savaşlık içerisinde Milliyetçi Parti üzerinden kayıplara uğruyor. Kayba geçiyor. Bunun önüne tabii Komünist Parti geçiyor. Ve oranın başkanı, Milliyetçi Parti'nin başkanı bu tarafa doğru kaçıyor. Kaçtıktan sonra burada resmen bağımsızlığını ilan ediyor. Bunun içerisinde mücadele, savaş ister istemez gerçekleşiyor. Ancak Taiwan kendini oldukça koruyor. Fazla ülkeler burayı bilmiyor. Nadir bilinen bir yer. Deprem oranının çok yüksek olduğu bir yer. Yaşandıktan sonra tabii ki önlemler alınıyor. Singapur, Hong Kong, Güney Kore ve Taiwan olmak üzere bunlar Asya'nın böyle bir aslanı olarak değerlendiriliyor. Çünkü burada teknolojik ürünler de çok yaygın. Birçok bilgisayar markalarından tutun ön planda olan elektronik cihazlara kadar burası ön planda ve stratejik olarak gelişmesini çok iyi sağlıyor. IQ derecesi de çok yüksek ve burada insanlar çok çok çalışkan ve zeki bir halde. İnsanlara bağlılıkları da çok yüksek. Ben ilk geldim buraya, geldiğim gibi direkt tutarlılıkları, yaklaşımları, hal ve hareketleri beni çok mutlu etti. Böyle kültürel olarak büyümüşler. Dini olarak da ibadetleri genelde Budizm üzerinden yaygındır. Aslında ateizm, ateistlik ve Müslümanlık vesaire vesaire birçok dine bağlı olan insanlar da var. Ancak nüfusun %20'si ateist. Bunun da bilgisini sizlere veriyorum. Daha merak etmek istediğiniz bir şeyler varsa, benim de merak ettiğim bir şeyler varsa siz yoruma eklersiniz. Ben elimden geldiğince videoya aktarırım. Böyle bir alandayız.
Benim için çok tuhaf. İlk girişte çok sıkıntı yaşadım. Yani sıkıntı yaşadığım nokta donanımlı bir güvenlikten geçtim. Yaptıkları şeydir. Hakkıdır. Kural olarak da Taiwan böyle. Ve daha sonra ülkenin tam orta göbeğine giriş yapınca kendimi böyle biraz mutlu hissettim. Çok farklı hissettim. Güzel. Güzel. Çok çok güzel. Yeni ülkemiz burası da. Yağmur atmosferi bizi karşılayacak. Öyle görünüyor. Çünkü hava kapandı. Havayı şöyle, gökyüzünü aslında size şöyle göstermek istiyorum. Görmektesiniz. Burada otostop yapacağım. İlk günüm böyle gerçekleşti. Yemeği yedikten sonra artık bu akşam dinlenir miyim bilmiyorum. Ancak en geç yarın otostop macerasına başlayacağım. Birkaç arkadaşlarım bu tarafa geldi ve buranın şehrinin değil de ada kısmının ve doğa kısmının bana uyumlu olduğunu, tam benlik olduğunu söylediler. O yüzden ben o noktalara doğru geçeceğim. Yani büyük şehirlerden kaçacağım. Taipei başkent. Burası kalabalık. Ülkenin nüfusu ise yanlış hatırlamıyorsam 24 milyona yakın. Aynen 24 milyona yakın. Adacık ancak güzel bir yer. Her yerden ayrı, etrafı denizlerle çevrili bir ada. Burada macerayı çok merak ediyorum. Otostop sürecini çok merak ediyorum. Benim için nasıl günlükler gerçekleşecek, nasıl maceralar olacak. Yeni yeni insanlarla tanışacağım. Yeni coğrafyalar, yeni güzel yerler göreceğim. O yüzden tek temennimiz ne olsun? Taiwan bize hep güzellikler katsın. Taiwan'ı hep gezdikçe değerli kılalım, güzel kılalım ki bizden sonraki gelecek gezgin arkadaşlarımız da görsünler, bizim gibi düşüncelerini aktarsınlar. Çok müthiş yağıyor. Az önce bir şimşek gürledi. Oo, söyleyince daha da çok hızlı yağıyor. Yok böyle bir şey. Yerin o sıcaklığını var ya, bedenime hissediyorum şu an. Efso. Oo. Daha şimdi başladı ha. Şimdi başladı. Bu kıvama kadar geldi. Kendimize bir kapalı alan bulalım. Yağmur dinene kadar bekleyelim artık. Yağmura bakar mısınız? Ne kadar güzel yağıyor. Romantikliği bile aştı. <laughs> Oo.
Şimdi tamam, şiddetli bir yağış yağıyor. Bir yağmur var. Ben kendimi kapalı bir alana attım. Ancak benim arka kısmımda neler var? Yani hikayenin perde arkası. Kamerayı çevirerek orayı göstermek istemiyorum. Hemen arka kısmında görmüş olduğunuz kartondan yapılmış evler, yani uyuma yerleri. Ve hemen kamerayı yine çevirdim. Arka yüzeyimde görmüş olduğunuz insanlar ve uyudukları yerleri, çadırlar bile var burada. Burada muhtemelen evsiz insanlar kalıyor. Burada yaşam sürdürüyorlar. Ve araları da kendi araları özellikle çok çok iyi. Samimiyetlerine bayıldım. Çok da beğendim. Evleri tercih etmiyorlar. Böyle alanlarda kalıyorlar. Kimse de bir şey demiyor ve çok temizler. Titizler. Bakımları, giyinimleri vesaire olsun. Çok hoş bir şey. O yüzden ben çok mutlu oldum bu konuda. En azından bulunduğumuz ülke böyle insanlara böyle bir alan göstermiş, vermiş, fırsat tanımış. Onlar da böyle yerlerde kalıyorlar. Yağmurda takılı kaldık. Durmuyor. Sabahtandır yağıyor. Hava durumuna baktım konum üzerinden. 2 saat rahat yağış olacağı söyleniyor. Hiçbir şey yemedim. Yani yaklaşık uçaktan öncesi, uçak ve uçaktan sonrası bu saate kadar bir şey yiyemedim. Koşturdum telaş içerisinde. Eksik gedikler tamamlandı. Ancak karnım bayağı aç. Düşünmek de istemiyorum. Yağmur dursun ki kendimizi bir kapalı alana atalım. Gece 12-1'e kadar da dururuz, hiç sorun değil. Öyle bir yağıyor ki mübarek. Durmuyor. Çok acı. Çok çok acı. İçinde havuç, soğan ve et olmak üzere karışık bir çorba geldi. Oo, çok güzel. Tayvan'a özgü bir çorba. Gelirseniz bunu deneyin. Bunun üstüne ben bir menü yine söyledim. Karnımı doyurabilecek bir menü. Gerekeni ustaya bıraktım. Dedim ne yapıyorsan yap. Biraz midemiz kendine gelsin, ciğerler açılsın.
Çok hoşuma gitti. Çorba içtikten sonra bize böyle bir menü geldi. Ben yumurta istedim. Yumurtayı böyle bir kızartma durumuna getirmişler. Aynı gözleme gibi. Ve bu da ekmek usulü karın doyurabilecek gözlemelerden. Çok güzel. İyi ki geldim buraya. İyi ki burada yiyorum. İyi ki restoranlara gitmedim. Kazanacaksa halk kazansın. Cebimizdeki paramız da halka gitsin, esnafa gitsin. Bu yüzden iyi ki onları tanımışım. İyi ki böyle hepsiyle iç içe bir yemek yiyorum. Ben de çok farklı bir durumdayım. Ancak çok hoş bir şey. Son olarak menümüz de geldi. Bu da yani neye benziyor? Güzel bir soru. Aslında farklı bir usul. Güzel bir tarzları var. What is this?
Steamed dumplings.
Steamed dumplings diyorlar buna. Evet. Steamed dumplings diyorlar buna. Bu da ısıtılarak geliyor. Ben böyle menüleri aldım. Bu müthiş benim karnımı doyurur. Videoda yemek videosu oldu. Tayvan'a özgü yemek yöresi oldu. Ben derhal açlığımı ödüllendiriyorum. Görüntüye telefondan devam ediyorum. Çünkü hafıza kartında yer kalmadı. Böyle devam edeceğiz. Buranın insanları çok iyi denildi. Ve bunu denemek için çantayı bir esnafa bırakmak istedim. Ve tabii ki de başardık. İki çantayı da ben nereye bıraktım? Motosiklet tamircisine bıraktım. Normalde kafe vesaire, market vesaire öyle yerlere bırakmak istemedim. Çünkü izin vermeyeceklerini veyahut kabul etmeyeceklerini biliyordum. Bu yüzden oraya bıraktık. Yani sağlam bir şekilde oranın konumunu da aldık. Şimdi biz nereye gidiyoruz? 101 Town, yani Taiwan Town diye bir yer var. Böyle büyük binalar.
Yürüyüş caddeleri gibi gibi güzellikler var. Ben tam hani karanlık çökmeden, yağmur durmuşken, yağmamazken derhal o tarafa hızlı bir şekilde gidiyorum. 4 kilometre bir yürüyüşümüz olacak. 4 kilometrede geliş olacak. 8 kilometre. Dilerim akşam 9'dan önce derhal yetişirim. Çünkü 9'da kapatacak dükkan abimiz. O yüzden ben yürüyüşe geçtim. Yürüyüş güzergahında görüntüler yakaladığım gibi sizlerle paylaşacağım. Bakın görüyorsunuz. Dönerken bile yaya önceliği tanıyorlar. Bu ışıklar böyle. Bu taraflarda ağaçlar çok hoşuma gitti ve ilgimi de çekti. Hepsinin yaşı çok büyük ve bakımları %100 yapılıyor. Bakın. Görüyorsunuz. Hepsi çok büyük ve yaşları çok uzun. O yüzden buraya bakımlar kat be kat yapılıyor. İlk giriş noktasında zaten büyük binaları görmeye başladık. Daha var tabii gideceğimiz yere kadar. Ben depar adımlarla gidiyorum. Maksat yükü bıraktık. Ayak adımlarımız hızlı olmalı. Ona göre hareket etmeliyiz. Bakınız karşıya. Ne kadar güzel. Sarmaşıklar binaları böyle sarmış. Çok güzel. 23 saniye kaldı. Karşıya geçmem lazım. Görüntü de böyle. Geçerken bile dediğim gibi yaya önceliği tanıyorlar. Zaten geçiş hakkımız. Onlar daha çok duyarlılar. Daha çok kurallara uyuyorlar. Ve bisiklet muhabbeti beni çok şaşırttı. Çoğu insan bisiklet sürüyor burada. Ve uzun zaman sonra motor sürenlere yine ben şahit oluyorum. Motor sürenler de burada çok. Bakın ağaçlar ne kadar güzel, görüyor musunuz? Hemen şurayı solluyorum. Bakın. Çok güzeller. Çok çok güzeller.
Bisikletler var burada. Park edilmiş bisikletler. Bence güzel. Bence Tayvan'a gelinir. Tayvan'a gelinir ve gezilir. Böyle içerikler atıyoruz, paylaşıyoruz, aktarımlar yapıyoruz. Sizler de tabii bunun için thanks so much. Tahtalar, odunlar vardı. Onları köşeye attım. Sizler de tabii bu konuda yorumlarınızı katabilirsiniz. Bakın ya, çok güzel. Çok çok güzel. Çok hoşuma gitti. Görüntü burada daha iyi gösterilir diye düşünerekten ilk görüntüyü hemen buradan açtım. Karanlığa kalmadık. Sağda görmüş olduğunuz 101 katlı bina, ortadaki ve soldaki gökdelenler. Efsane. Çok hoş. Taiwan Town olarak da geçiyor. 101 katlı bina yazsanız konuma direkt çıkıyor. Ben de direkt 3 tane gökdelenin ortasına daldım. Ve dalaraktan videoyu burada sonlandırıyorum. İyi terledim. Hızlı yol yaptım. Yarım saatte 4 kilometre yol gelip bu görüntüyü sizlere aktardım. Çok mutluyum. Umarım beğenmişsinizdir. Bölümler peş peşe gelmeye devam edecek. Sizlerden isteğim sadece desteğinizi esirgememeniz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Esenle kalın. Sevgiyle.